Peugeot 306 aracına konsol kaplama yapacağız. Gördüğünüz gibi parçalar bu şekilde. Kapı parçaları da şimdi göstereceğim. Önce şu orta kısmı yapalım. Şu şekilde çıkartıyoruz. Ürünlerimiz kendiliğinden yapışkanlıdır. Bir köşesinden tutarak, oturtarak başlıyoruz. Şu şekilde. Alt kısımlarını oturttuk. Gördüğünüz gibi elimizde pres yapıyoruz. Şimdi üst kısımları da bu şekilde. Bu şekilde kalıbı oturttuktan sonra fön makinesiyle elimizde ısıtarak pres yapıyoruz. İyice yapışsın diye. Eğer düğmeleri bu şekilde boş ise şu şekilde tıpalar çıkacak içinden. Gördüğünüz gibi tıpayı alıyorsunuz. Bu şekilde ortaya oturtuyorsunuz. Bir de saat çerçevesi var. Saat çerçevesi de şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Orta kısmı bu şekilde. Şimdi şu kısmı yapacağız. Küllük kısmını. Eski kasalarında bunlar yoktur ama kapılar mevcuttur.
Şimdi şu havalandırmaları yapacağız. Sağ sol. Bir de şuraya şerit yapacağız. Bir de şu far ayar kısmını yapacağız. Cam açmalar. Arka kapıyı bir gösterebilir misin şöyle?
Evet, göstereyim.
Arka kapı da böyle olacak. Şimdi hepsinin bitmiş halini paylaşacağız. Evet, şu anda gördüğünüz gibi uygulamayı bitirdik. Havalandırma, cam açma kısımları, orta kısmı gördüğünüz gibi gayet güzel küllük. Sol tarafta aynı şekilde havalandırmalar, şerit, far ayar kısmı, cam açma kısmı, kapı kısımları gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Ürünün sipariş linki videonun açıklama kısmında mevcuttur efendim.